Aa Rüzgar? Rüzgar. Geri mi uyuyacaksın? Rüzgar. Rüzgar uyuma ya. İyi peki uyu o zaman, ben de tek başıma sürprizi hazırlarım. Nerede Rüya?
Cıvıttı.
Evet peki biz ne yapacağız seninle biliyor musun ona? Evet çak şimdi güzel bir kahvaltı. Ne yapıyorsun ya öyle çakma? <laughs> Güzelce. Böyle mi vurulur çakmada, aşk olsun sana. Şimdi güzelce bir kahvaltı hazırlayalım. Neler koyalım kahvaltımıza?
Ee, çatal.
Çatal koyalım, doğru. Zeytin koyalım, peynir koyalım, süt koyalım, çay koyalım, omlet yapalım, sucuk yapalım, her şeyi koyalım, olur mu?
Ee, bir de fıstık koyalım. Adı adı. Adı adı fıstık. Hayır, bir de fıstık koyalım.
Fıstık, Antep fıstığı mı tuzlu fıstık mı?
Bir fıstık.
Kahvaltıda fıstık da bilemedim ya. Hadi o zaman başlayalım mı hazırlamaya? O zaman ben gidiyorum, hazırlıyorum kahvaltıyı.
Hayır. Hayır, hayır.
Omleti de kendim yapacağım. Bol kaşarlı bir omlet. Burada mı yapacaksın benimle?
Evet.
Tamam peki. Neler yapacağız şimdi? Omlet yapalım. Sucuklu mu yapalım, kaşarlı mı?
Adı yumurta, adı ya da yumurta yapalım.
Evet anneciğim. Sucuklu mu yapalım, kaşarlı mı?
Ee, yumurta.
Çayımızı da demledim orada, bak mis gibi. Çay içmek ister misin?
Hayır, yumurtalı.
Yumurtalı. Yumurtalı da omlet yumurtalı olur zaten. Hadi bakalım o zaman. On
Başlıyoruz.
Tamalarımız hazır.
Bakalım nasıl?
Makarnamız mı? Anneciğim bu makarna değil, kaşar bu. Rendelenmiş kaşar ve sen bunu makarna mı sandın?
Hadi dök bakayım.
Hayır dökemem. Bunu şimdi yumurtaları buraya döktükten sonra yapacağız. Yumurtalarımızı önce ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Arkadaşlar biz kahvaltıyı hazırladık.
Hayır, bu hayır, hayır.
Rüya'nın çıkış saati gelmiş. Rüzgar on buçukta çıkıyor. Yani beş dakika evde hıp hızlı omleti pişirmemiz lazım. Hem sıcak olmalı hem hızlı olmalı. Ve de sonrasında bakalım Rüya sürprizimizi beğenecek mi? Sürprizimizi hazırladık. Bak kahvaltımız hazır. Yeşilliğimiz var, zeytinler var, peynir var.
Hadi
Sucuk niye yapmadık biz? Canın mı istemedi senin? Ay benim de canım istemedi valla.
yok.
Şimdi omletimizi hazırlıyoruz güzelce kaşarlı.
Çok acıktı.
Bir daha söyle.
Çok çok acıktı.
Burada da su kalmış. Gel silelim ağzını. Ee, demek çok acıktın. Hadi o zaman hazırlayalım. Rüya da gelmek üzeredir. Ben o zaman omlete. Yağım kızdığına göre iyice omletimi döktüm. Şimdi bu birazcık pişince de ne yapacağız? Kaşarlarımızı dökeceğiz. Rüzgar kapı çaldı. Eyvah bizim omletimiz pişmedi daha. Dur en iyisi altını kısayım, kapıya bir bakalım. Açıyor musun? Tamam aç. Anneciğim hoş geldin. Hadi gel içeri. Sana sürpriz hazırladık Rüzgar'la. Hadi gir bakalım içeriye. Rüzgar bence sürprizimiz oldukça başarılıydı. Hadi gel. Omletin kalanını da halledelim. Sen de şimdi terlisin de spordan geldiğin için. Hemen üzerini değiştir. Sofraya bekliyoruz seni. Bayılacaksın bugünkü kahvaltıya çünkü Rüzgar'la ikimiz tabii ki hazırım. Rüzgar'la ikimiz hazırladık.